Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 128. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de verilen yüksekliği 12 cm olan dik dairesel silindir biçimindeki üstü açık bir kabın içinde bir miktar su vardır. Bu kabın içine tabanları çakışacak şekilde kabın yüksekliğine eşit yükseklikte olan bir dik dairesel koni şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde suyun yüksekliği 8 cm olmaktadır. Buna göre başlangıçta suyun yüksekliği kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi iki şekilde de bir kere suyun hacmi birbirine eşittir. Dolayısıyla burada ben iki kısımda da suyun hacimlerini hesaplayıp birbirine eşitlemeye çalışacağım. İkinci şekilden hareket edersek bir kere burada koninin taban yarıçapıyla silindirin taban yarıçapı aynıdır. Taban tabana çakıştığını söylemiş. Dolayısıyla onu şu şekilde gösterelim. Burada koninin yüksekliği de silindirin yüksekliğine eşit olduğunu söylemiş ve yüksekliğinin de toplamda 12 olduğunu burada söylemiş. Dolayısıyla burası 8 olduğuna göre geriye kalan şu kısım 4 santimetre olmuş oluyor. Yani gördüğünüz gibi şu kısım 4 oldu. Burası da 8 olmuş oldu. Şimdi üstteki şu küçük koni kısmının, yani suyun üstünde kalan koninin taban yarıçapını da şöyle gösterirsek paralel bir şekilde burada bir temel benzerlik oluşuyor. Temel benzerliğe göre burada biz yarıçapların oranını bulabiliriz. Bakın buradaki benzerlikten 4 bölü 12 benzerlik oranı var. Yani benzerlik oranını yan tarafa yazarsam 4 bölü 12 yani 1 bölü 3 oranı var. O zaman taban yarıçapların oranı da R'ye 3R diyebiliriz. Yani şuradaki üstteki küçük koninin taban yarıçapına R dersem silindirin ya da büyük koninin taban yarıçapı da burası 3R olmuş oluyor. Şimdi daha sonra yani hacimlerin oranı benzerlik oranının küpüyle orantılı olduğuna göre şuranın hacmi ile tamamının hacmi yine benzerlikten biz onu yazabiliriz. Onu da V1 bölü V2 ile gösterelim örneğin. Küçük koninin hacmine V1, büyük koninin hacmine de V2 dersek benzerlik oranının küpüyle orantılı. Benzerlik oranı da 1 bölü 3 olduğuna göre 1 bölü 3'ün küpünü aldığınızda gördüğünüz gibi burada 1 bölü 27 oranı gelmiş oluyor. Yani V1'in hacmine ben 1V dersem tamamının hacmi 27V olmuş olacak. Dolayısıyla burada bunu gösterirsek küçük koninin şu üstteki kısmının hacmine ben V dedim. Tamamının hacmi 27V olacağına göre şu kısma gördüğünüz gibi 26V kalmış oluyor. Yani suyun içinde kalan şu koninin, kesik koninin hacmi 26V olmuş oluyor. Önce biz V dediğimiz hacmi bir yazalım. V dediğimiz hacim gördüğünüz gibi tabanı R olan, yüksekliği 4 olan koninin hacmi olmuş oluyor. Koninin hacim formülünden pi çarpı R kare çarpı yüksekliğimiz de 4 bölü 3 olmuş oluyor. Bu V'nin hacmi. Bunun 26 katı da bize şu kısmın hacmini verecek. Şimdi suyun hacmini iki durumda birbirine yazıp birbirine eşitleyecektik. Dolayısıyla burada ikinci durumdaki bu suyun hacmi tabanı 3R yüksekliği 8 olan silindirin hacminden kesik koninin hacmini çıkaracağız. Yani 26V'yi çıkarmamız gerekiyor. O yüzden suyun hacmini şimdi yazıyorum. İkinci durumda suyun hacmi gördüğünüz gibi dediğimiz gibi silindirin hacmi pi çarpı 3R'nin karesi Çarpı yüksekliği de 8 olduğu için bu silindirin toplam hacmi. Kesik koninin hacmi de 26V olduğu için şu üstteki ifade 26 ile çarpacağız. Yani pi çarpı r kare çarpı 4 bölü 3'ü gördüğünüz gibi 26 ile çarpıyorum. Bunu da biz neye eşitleyeceğiz? Sol taraftaki aslında silindirin hacmine. Biz dedik ki burada silindirin taban yarıçapına 3R demiştik zaten. Yüksekliği de burada h olarak verildiğine göre o silindirin hacmini de ben yazarsam pi r kare çarpı h'tan gördüğünüz gibi silindirin hacim formülünden pi çarpı 3R'nin karesi çarpı h gelmiş oluyor. Şimdi bize burada h'ı çekmemizi istemiş. Bir kere burada tüm ifadeler pi'nin ve r karenin katları olduğuna göre bütün pi'leri ve r kareleri aslında birbirini götürür burada. Pi parantezini aldığımızı düşünürsek bu pi'ler gidiyor. Şimdi r kareleri de götürdüğümüzü düşünürsek geriye kalan sayıları yazarsak gördüğünüz gibi sol tarafta burada 3'ün karesinden 9, 9 kere 8 72 kalmış oldu. Eksi burada gördüğünüz gibi şu ifadeleri çarparsanız 4 kere yani 4 ile 26'yı çarptığınızda gördüğünüz gibi 4 kere 6 24. Elde var 2. 4 kere 2 8, 2 daha 104 oldu. 104 bölü 3 kalmış oluyor burada. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi 3'ün karesini aldığınızda 9 geliyor. R kareleri götürmüştüm. Tüm R kareler sadeleşti. Burada 9h kalmış oluyor. Şimdi burada payda işleyip düzenleme yaptığınızda 3 ile 72'yi çarparsanız gördüğünüz gibi orası 3 kere 2 6. 3 kere 21 216 oluyor. 216 eksi 104 bölü 3 gelmiş oldu. O da eşittir gördüğünüz gibi 9h. 216'dan 104 çıkarırsanız gördüğünüz gibi orada 112 kalıyor. 100 alttan 4 çıktı 2. 2'den 1 çıktı 112 bölü 3 kalmış oldu. O da eşittir gördüğünüz gibi 9h. Burada içler dışlar yaparsanız gördüğünüz gibi 27h eşittir 112 geliyor. H da buradan gördüğünüz gibi 112 bölü 27 santimetre olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.